TRX ekipmanını kullanırken eğer bir grubunuz varsa, eğer bu grupta tamamıyla bir efektif sonuç almak istiyorsanız öncelikle bakmanız gereken sakatlıklar, yaş ortalamaları ve koordinasyon becerileri. Bu üçünde eksiklik varsa grubu kontrol etmek çok zor. Burada eğitmenin çok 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 algısının açık olması gerekiyor. Önce yaşı gözetmeli. Ondan sonra arkasından sakatlıklarla alakalı teknik değerlendirmeleri doğru düzgün yapmalı. Eğer tekniğini kaçıran birisi varsa ona yakın durup kaş yaparken göz çıkartmamalı diye düşünüyorum. Çünkü eğer grup dinamiği varsa tahminimce grup içerisinde yarış da olur. Sen onu yapıyorsun, ben daha iyisini yaparım şeklinde. O grubun yarışını önleyecek tek kişi o eğitmendir. Eğer o eğitmen ipi kaçırıyorsa o ders biraz sıkıntı yaratabilir.